Kişiye ulti atacağım, keseceğiz. Ölmem abi. Geldim, ölme.
Evet arkadaşlar, selamlar. Benden arada da böyle Yone görürsünüz biliyorsunuz. Yone'de de bu arada sıralamaya girişi 100 mü olduk bilmiyorum ama.
İlla alsan daha iyi olurdu bence ya da Volibear.
Ya illa oyna kanka ya. İlla bu arada güçlü çar. Ben Başar'ı uyuz etmek için söyledim. Neyse arkadaşlar, oyuna geçmeden 2000 abone de biliyorsunuz bir çekilişimiz olacak. O yüzden abone olmayı unutmayın. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize güzel bakın. Oyunda görüşürüz. Evet gençler, geldik. GP almadık çünkü karşı taraf fazla bir tank gibime geldi. Sonradan değiştirdiler falan. Bir de şu adam yanında Lulu'su var. Ben bu adama ulaşamam diye GP almadım. Bakalım neler yapacağız. Yone ile Cho'Gath'e karşı güçlüyüz. Güzelce takılırız çil çil. Ondan sonra zaten
Korktum bug'lı ya.
ya Butcher ne susmadım be. Ondan sonra Butcher kardeşim skill tutturursa yani Leon'a bir şeyler yaparız. Tutturur mu onu da Allah bilir. Bakacağız. <laughs> Biz full AD olacaktık. Ben bunu bu arada kapışmada dövüyorum. Tabii skill tutturursak. 2 olmaya çalışmamız lazım. 2 olursak Allah'ım ya Rabbim, kaçırdığım minyonlara bakar mısın ya? Ben öyle de çok minyon kaçırıyorum ya. Niye böyle arkadaşlar? Bak gene kaçtı.
Flash yok bunun.
Helal Butcher. Güzel. Adamın da grasp olduğu için gank yedik galiba. Yok, yememişiz.
Hiçbir şeyleri yok. Feridun.
Güzel. Ulan gene dedim ki o minyonu da kaçırdım ha.
Tamam, geleceğim golemden sonra. Lane'i ayarlayın. Dive atar.
Gank mi yiyorum? Bu nasıl oyun iş ya?
Mami öldü.
Lane'i ayarlayamam mısınız?
JG diff diyebilir miyiz? TP'mizi kullanmadık. Gene mi gank geliyor?
Tamam sağ sağ Feridun.
Yok.
Saldım tamam. Sağ sağ. Çık.
Döveceğiz bu adamı ya. Bir mahvolmuş çıkmamıza bakar bu iş arkadaşlar. Hatta botumu çıksam bile bir şeyler yaparım diye düşünüyorum.
Bizim AD carry ölmüyor değil mi?
Ölmez herhalde. Salak değil yani herhalde o kadar.
Zannediyor ki bana şey vermeyecek.
İnşallah. Golemi almaya çalışacağım.
Şu an bana fazla hasar vuruyor ama ya.
Ha, Hecarim buradaymış. Karşı kuşlara gidelim.
Ne vuruyor mübarek ya? Az sakin ol ya.
Güzel oldu.
T-Rex ya. Tam T-Rex. Hiç korkusu yok.
Mami adam senin tarafta. Şunu gidecek.
Güzel.
Şunu alacak. Kuşları alacak mı abi? Oynar mıyız?
Baby team.
Kesebiliyorsan iyi. Aa, Talon 6 level ya. Gelmezse Talon okey. Ben savaşacağım.
Tamam 6 oluyorum. 6'yım.
Görüşürüz oğlum.
Geliyorum.
Tamam abi.
Aa!
Yok. Evet.
Hadi.
Çok iyi. Çok iyi getirerek öldürttüm ben onu.
Oo!
Buraya kadar mı?
Evet abi adam paso şey aldı, kill aldı. Ne oğlum sana mı bırakacağım hepsini?
Talon geldi.
Güzel. Bu adam XP'nin hepsini alacak mı ya?
Beni biliyor. Jungle da gelecek buraya.
Allah Allah.
Evet şu an kes kes.
Ah be, ah be.
Vay ananı senin ya.
Tamam pushlayalım. Hecarim gelmek zorunda kalacak.
Ya salak.
Vurur mu ki? Tamam gidebilirsin canım. Sağ ol.
Sen ne yazdığını görme herhalde burada.
Hecarim gelecek Mama abi.
Alacağım. Ölme.
Helal.
Oo süper.
Hecarim koşabilir.
Kaçıyorum. <laughs> Şimdi çok güçlendik ya.
Direkt alabilirsin.
Bir tane daha tutturduk. Tutturduk mu? Tutmadı. Tüh.
Eğer istersen.
Alalım gel.
Kesme ihtimalimiz var ya.
Ama sen öldün.
Ölmedim. Ölmemişim.
Arkadaşlar bakın ne kadar güçlendik birden.
Ay şimdi öldü. Göre göre nasıl ölebiliyorsun ya? Ah değişik
Gel şunu alak Başır. Mama abi sen dikkat et. Kuşlara gelsene Mama abi oraya kuşlara da. Sen de gelsene Başır kuşlara.
Tamam.
Başır yürü Başır. Kuşlara yürü.
Geldi mi? Bot lane vallahi bunu öldürürler burada.
Eş ölürse yapacak bir şey yok. Ölmesin. Yürü sen. Allah aldı ki.
Ben de geliyorum oraya ya.
Ben gelmiyorum.
Şöyle çalalım. Çalamadık.
Bir anda he. Gel buna kule altı ya o zaman.
Canı var ama.
Ben girerim, tanklarım.
Tamamdır. Bekle.
Elim ayağım titriyor Feridun.
Can niye var onun ya. Uğraşmak istemiyorum. Bir dahaki wave'e atalım.
Adicim çok kötü ya.
Ay ha.
Neye gerek var? Sanki yıllardan beri oynuyoruz bu çarı.
Bu adama güvenmeyin ya. Mid'deki adama neyse de.
Aa.
Roam atmaya başladı ya bu adam. Oğlum 2 level diff'ymiş mid ya.
Ah be, silence yemesem.
Ama abartmadan gel ki buraya.
Şöyle ward bakayım. Yalandan.
Bot yok.
Tamam canım. Aa, burada yakarım. Oo, öldü bizimki.
Ya bir şey yapmasa. Yürü abi ona yürü. Geliyorum.
Var mı ona? Dokunmuyorum. Kule altı buna.
Hadi.
Ultisi var mı? Kaçar ki ya.
Kuleyi alalım.
Kuş <laughs> kaçar mı? Kulenin canı yok. Hı. Oğlum ne var ne yok alıyorsun lan.
Abi. Ağlamayı bırak da. Oyununu oyna.
Bota dikkat. <clears throat>
Red'e mi geliyor acaba senin ha?
Ölecek lan adam.
Gir lan.
Eş vur eş.
Geldim.
Kes onu da.
Mami alsın bunu mama.
Güzel abi.
Eyvallah. Cho Gath nerede?
Bilmem.
Adam korkudan base atmış ya. Şimdi bu ikinci kuleye oynayacağız ama. Kanka gelsene.
Sen gelmen lazım abi.
Ha tamam, geliyorum ben.
Arkanıza bakın arkanıza bırakma.
Bu da uykuda.
Güzel. Kovalamayın, yakalayamazsın zaten. Eş niye ölüp duruyor ya güzel kardeşim?
Bir de söyledim ha.
Gelene kule altı ha.
Tamam. Kaçır arkada kal.
Oğlum adamların botla ne işi var? Oyun bitecek ya.
Bir de buradan yaralım ya. Adamlar, adamlar, adamlar salak mı amına ya?
Gösterme oğlum kendini. Adama agresif oynamasın.
O kadar. Bunu keselim.
Gireyim mi?
Yo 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 yo.
Tamam.
Bence çıkalım. Mid kulesine bakalım.
Başır burada durdun. Burada bekleyelim. Yakalayacağız birini.
Ben size baitlerim birini.
Tamam. Hı.
Öldük. Yardım et lan Başır.
Ölmedim.
Tamam. Gene geldi.
Tamam.
Baba hard oynuyor ya.
Helal ya. Yapma. <laughs> Adamsın adam. Gel Başır.
Salat ya. Olacağım oraya doğru.
Sur. <laughs>
Ne çıkıyor 10 saniye alalım mı?
Olur. Öldün mü? Yok.
Kes bunu.
Tamam. Neymiş bu lan?
Taktım biraz ama.
Base atacağım ben.
Dedin almıştır diyecektim dedi. Dedin almamış mı?
Aa! Aa! Ne yapıyor bu?
Flash attı.
Neden? Mal herif.
Mami öldük.
Tek yedim kanka. Adam ne güzel bait dedi. Eşek gibi öldük.
Oy ya. Doğucu Master.
Kes.
Nice.
Güzel ama. Adam mavisinde bu arada.
Başır ne dediysen çıkmadı oğlum.
Hecarim burada. Gelin gidelim alalım ya şunu.
Alayım mı şuna?
Canım yok ya.
Güzel.
Sen nasıl çıkarsın oradan?
Ay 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 ay.
Bitti oyun.
Hiç
Gel.
Bu ne? Başır. Bu boss.
Gel ya. Gel. Tanklıyorum ben tanklayabildiğim kadar. Bu kadar.
Uy, adam hepiniz kesiyor.
<laughs> Ulti atmasın. <laughs> Tekliyor oğlum adam.
Uy.
<laughs>
Neyse bak. Uy.
Ay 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 ay.
Arkanda arkanda.
Sana geliyorlar. Biz de geliyoruz. 10 saniye.
Kesemezler ki.
10 saniye. Geldik.
Biz geldik ya, öldü o ya.
Aynen o öldü. Ay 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 ay.
Bak şuna, bak şuna. Ah be.
Ah be.
Evet.
Mid'den yarıyor adam bu arada.
Ya nereye yarar ya?
Devam et de buradan bitirek oyunu.
Tamam. Bitti zaten ya. Başır bunu keseriz.
Fırsatını bulduğumda gireceğim.
Bu çok et değil kanka. <laughs>
Bizimkiler devam etti. Biz de devam edelim. Bizim için öldüler. Bitir abi. Ulti attım, gelemezler.
Gel.
<laughs>
Oğlum kule bana vuruyor.
W'm atamadım W'mu. Oğlum oyun bitmesin bak çıldırırım şimdi.
Şurayı tutalım mı abi?
Burayı tutamayız ki.
Tutamayız, doğru. Ölelim o zaman.
Denesek mi ya? Ne dedin o işe?
Yo yo yo. Yo yo yo.
Nereye derin oğlum manyak mısın?
Yo yo deneme.
Saksom olsaydı.
Bu takımda nasıl bu kadar kötü olabilir bir insan ya? Şu ya. Bomboş kastı sadece.
Ben 5 kişiye ulti atacağım, keseceğiz. Ölme abi. Geldim, ölme.
Oğlum ne malca bir <laughs> saat. Kimse yok mu?
Aynen. Tutuyorum. Var mı buraya? Bak bak, güzel bir combo.
Ay.
Ay.
Ay. Çok güzel ulti.
Ana ultimiz oyun.
Gelemiyorum.
Çok iyi. Nasıl kaybediyoruz burayı?
Kazandık.
Nasıl kaybettik?
Oğlum dağılsana, kazandık diyorum sana.
Kilim yok.
Aa.
Attım ulti buna. Hecarim Hecarim. Hecarim. Öldü Hecarim. Abi.
Tamam tamam, ben çıktım. Ben tek yedim ya orada.
Ben öldü.
Çıkabiliyor musunuz mu? Çok tank ya adam.
Gelme, ölme sen gelirken ben seni korumaya gelirken öldüm.
Oğlum abi sen nasıl yolda gelebilirsin adama karşı?
Kim?
Ne yapıyor?
Öldü karı.
Başır koru başır. Tamam, çık çık çık.
Dalacaktım ha. Vallahi dalacaktım.
Yo. Rol olurdu. Ne iş 10 saniye.
Aldılar ki.
Yok be.
Ne yok aldılar. <laughs>
Ölme abi.
Yana yok. Yana niye?
Tamam oğlum, sakin ol bir ya. Adam baksana. Bırak ölsün. <laughs>
Çıkma abi, çık. Sen de ölme. Ve iyi lan.
Aynen, iyi iyi.
Öldü. Ölmemiş.
Let's go let's go let's go. Kes abi o lavuğu ya. Tek yer ama ha bizimki. Ölme ha.
Onu mami keser. Başka kimse kesemez ya.
Tamam hadi inşallah.
Bakar mısın canım ha?
Ulti geçme abi, gel.
Geldim.
Aha.
Rollerini yavaşladık.
Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor Başır?
Gelin Drake'e.
Tamam gitme gitme abi.
Yok yok. Bitti mi ya oyun?
Bence biter.
Gelin gelin midden gelsenize.
Let's go.
Şu beygire slow atacağım.
Bu ne ya motor.
Ölme ha. <laughs> Ultisi tek atabilir yani.
Ölmem ölmem.
Başır şuraya bir tanklasana kanka. Bir sal sal orayı. Bitmeyecek ki.
Bence de.
Drake alalım ya.
Drake'i alalım. Bence de.
Abi bottaki kuleyi de alsaydık ya. Of.
Ölmeyelim. Bak Hecarim de doğdu.
Bomba combo.
Bekleyelim gel.
Ne dediniz o işe?
Aynen.
Bazen birini kurtarmak onunla savaşmayı
Arka.
Geldim geldim. Tamam. Dikkat et.
Ah be tutuyoruz.
Eka baba gelmesin, dikkat et.
Ejderi mi alıyoruz? Oyunu mu bitiriyoruz? Ne yapıyoruz?
Gelin bana gelin
Go go.
Ejderi.
bottan.
Tamam tamam, siz şey yapın ya.
TP'si var ki yanının. Devam.
Ben de TP atacağım. Tanklama tanklama. Helal. Devam.
Wow.
Helal lan. <laughs> Maça bak ya.
Taşıyorum onu.
Kestik.
Ah. Ben de kule, ben de kule Mami. Help me. Help me please.
Kongbav geldi. Dikkat.
Ah.
Flash'ına sıçayım senin lan. Neyse flash'ı gitti. Word diyebilir miyiz? Tutamazlar bence ya minyonları. Ne dediniz o işe?
Bizimki ölüyor mu? Ne oluyor?
Let's go.
Bekle bekle Yone'yi bekleyelim Feridun.
Tamam tamam.
Sana tek atabilir ha, dikkat et.
Burası. Bence de, bence de.
Kesin onu.
Arka tutmaya çalışıyorum ama.
Ay!
Yemin olsun ben taşıyorum.
Yedi beni lan.
Doğan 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 Doğan. Lan şey Kongbav.
<laughs> Ölecek ölecek.
<laughs> Çık çık. <laughs> Abi söveceğim böyle işe. Kuleleri kalmadı. Ben yalandan gideceğim ıhtan ıhtan.
Gitme gitme, gel. Sen de gel.
Öyle mi?
Evet.
Okey.
TP atarsınız bak buraya. Gelirseler. Gelmiyorlar galiba. Aynen.
Allah Allah. Gel mide ya. Mide gel. Mid açık.
Red'i alalım. Red'i alalım.
Ben yine tutan attım ama.
Tamam. Mid mid.
5v5 5v5. Flash'ım da var benim.
Ah be, alamadım şeyini.
Var mı buraya? Var mı buraya? Oyunu bitiriyorum.
Aa.
Oyunu bitiriyorum. Oyunu bitir oyunu.
Tamam. Bitti bitti.
Oyunu.
Aa. <laughs> Oğlum şu oyuna bak.
Gitti.
Efsaneydi. <laughs> Of. Çok sattık. Bu kadar uzamaması lazımdı da. Şuraya bak ya. Herkes 60K vurmuş <laughs> oyunda.
Reportlayın ya.
Kime? Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir maç oldu bana sorarsanız. Beğendiyseniz de abone olursunuz. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok güzel bakın.